Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al, sat diye hiçbir şey söylenmemektedir. Sadece sizlerle dertleşilmektedir ve görüşlerimizi, öngörülerimizi ortaya koymaktayız. Bu, bu şekilde anlaşılsın. Arkadaşlar gün geçmiyor ki bu dolar üzerindeki e, baskı kalksın, bu altını baskılayan e, güçler devreye girmesin. Yani bir türlü altın kendini parlatamıyor, ileri doğru adım atamıyor. Geçmiş zamanlarda örneğini gördüğünüz sürekli yükseliş eğilimleri e, şu an yataya bağlamış bir vaziyette. Ons altındaki dünkü çıkış bin sekiz yüz yetmiş e, seviyesine çıkmış olan e, bu durum bin sekiz yüz altmış bir dolara kadar düşmüş oldu. Gram altın dört yüz yetmişlerdeydi. Bugün dört yüz altmış sekizlerde. Neyi bekliyor? Bu teşvik paketini bekliyor. Bu çıkmaz olası teşvik paketini bekliyor. Bugün Amerikan Hazine Bakanı dokuz yüz on altı milyar dolarlık bir teşvik paketi e, sundu. Yani kabul edilir edilmez bilmiyorum. Bunun imzalanmasını bekliyor. Altın bu süreçte bekliyor. E, dolara bakıyorsunuz. E, dolar zaten sürekli bir e, faiz baskısı altındaydı. Ve aslında her ikisini birden aşı e, çalışmaları, aşıların bulunması ve çoğalması etkilemişti. E şimdi bu doların bu kısmi aslında yükselişi, yani yedi yetmiş altı yedi yetmiş yedi liraya kadar düşen bu durum yedi seksen ikilerde yarınki toplantıyı bekliyor. Yarınki toplantı da enteresan. Yarınki toplantıya geçmezden evvel dolar endeksinin ve altın onsunun nerelerde bulunduğunu bir kez daha bakalım. Bu dolar endeksi dünyadaki doların değerini gösteriyor ve doksan birlerin altında seyrediyor. Bu doların biraz da aşağıda bulunmasının sebebi aslında bu biraz dolar endeksi olarak göze çarpıyor. Bu Gold Price sitesinde şu an altın onsunu anlık olarak görebiliyoruz. bin sekiz yüz altmış seviyelerinde gözüküyor. bin sekiz yüz elliyi geçmesi önemliydi, öyle demiştik. Oralarda e, duruyor. Biraz daha üst seviyede kendini korumaya çalışıyor. Gümüş yirmi dört dolar seviyelerinde. Platinyum bin yirmi iki, paladyum iki bin üç yüz yirmi bir seviyelerinde gözüküyor.
Bir dakikalık şöyle daha baktığınız zaman hareketleri daha hızlı bir şekilde görebilirsiniz. İnişli çıkışlı otuz dakikada biraz daha yavaş. Şu an işte stabil, biraz yukarı doğru çıkmaya çalışan bir e, ons e, altın seviyesi görebilmekteyiz. Yarınki toplantıda ne olacak demezden evvel arkadaşlar e, böyle bir e, başlık tabi e, atılmış. Türkiye Avrupa Birliği gerilimi, A B liderlerinin metni ortaya çıktı. Bu taslak metin, yani yarınki görüşecekleri taslak metin ortaya çıkmış. Ve orada taslak metinde işte e, Türkiye yaptırım maddesi de var diyor. Metinde A B liderlerinin Türkiye hedefli yaptırımlar uygulanması konusunda anlaşma sağlandığı belirtildi diyor. Metinde ayrıca Türkiye ile ilişkilerde gelişme olmaması durumunda Mart ayındaki toplantıya yeni adımlar atılacağı da belirtildi. Dinlediğimiz kadarıyla e, arkadaşlar e, bu işin uzmanlarından yani yarınki ve cuma günkü toplantıda gergin bazı konuşmalar, söylemler olabilir. Ancak Avrupa Birliği de e, bir ticaret alanı olarak Türkiye'ye muhtaç, Türkiye'de Avrupa'ya muhtaç olması anlamında henüz böyle bir yaptırımın çıkmayacağını, e, bunu daha ileriki zamanlara bırakacaklarını, uyarıyla geçiştireceklerini söylemeleri e, daha büyük bir e, oranda bunun gerçekleşeceğini, yani yaptırımın gerçekleşmeyeceği anlamında bir e, söylemler var. Bu bekleniyor. Yani bakmayın yaptırım kararı alacaklar, şu bu diyorlar ama sadece işte bir uyarı, göz korkutma e, gibi, hani dişlerini göstermek anlamında bir e, sonuç çıkacağını, herhangi bir yaptırımın olmayacağı söyleniyor. Avrupa Birliği'nde şey Amerika'daki CAATSA yaptırımları ise e, masaya geldiği zaman Trump bunu veto edeceğini veto edeceğini söyledi. Veto edeceğini söyledi arkadaşlar. yirmi Ocak'ta e, görevlerini e, görevini bırakacak olan Trump masaya geldiği zaman e, CAATSA yaptırımlarını veto edeceğini söyledi ama dünya siyasetinde de ülke siyasetinde de her şey yarım saat içerisinde değişebilir. Yani yarınki toplantıda Avrupa Birliği toplantı bir yaptırım kararı gelmemesi veya CAATSA ile ilgili bir yaptırımların açıklanmaması gibi bir durumda doların aşağı yönlü seyretme ihtimali var. Yani tekrar yedi yetmiş altılara gelmesi, tekrar yedi ellilere şu alt e, dalgaya, Fibonacci'nin alt dalgasına tekrar inmesi, bir gevşemesi, yedi yetmişlere falan gevşemesi mümkün gözüküyor. Yani bu doların şu anda diri durmasının bir sebebi yarınki bu toplantının gerginliği ve orada çıkabilecek olumsuz acaba kararlar çıkabilir mi e, beklentisiyle oluşmakta.
Yok, toplantıdan eğer e, acil böyle e, güçlü yaptırım kararları çıkarsa doların bir anda hemen sekiz seviyesinin üstüne, ki artık sekiz psikolojik bir sınır oldu. Daha önce de öyleydi ama geçilmişti. Geçildiği gibi de sekiz elliye kendini atmıştı. E, kademeli olarak şurada görüyorsunuz. Ve sonra aynı şekilde de düştü. Fazlasıyla da düştü aslında. E, bunu e, tekrar sekiz, sekizin üstüne atar ve sekizin üstünde de devam eder. on yirmi. Sonra merkezin e, tekrar bir müdahalesi olup tekrar dolar gevşetilebilir. Yani dolar e, baskı altında. Doların e, aslında çok fazla bir hacimsel de zaten bir şu an işlem yok. Hiçbir hacim e, yok. Dolayısıyla e, bu yarınki kararlar e, bunda bağlayıcı unsur olacak. E, eğer herhangi bir yaptırım kararı almazsa doların bir miktar gevşediğini görebiliriz diyorum. Şu üçgenin içinden bir türlü kendini kurtaramadı ve bütün ağırlıklı ortalamaların, yani hareketli ortalamaların bir yumak haline geldiği bir düzlemde gözüküyor dolar. Yani dolar yarın e, her şeye gebe. Yaptırım kararı alınması sürpriz olur. Olursa dolar fırlar. Yaptırım kararı alınmaması yönünde bir beklenti var. Bakmayın açıklamalara, işte diş göstermelere falan filan, bir uyarıyla geçiştirilecektir diye e, söyleniyor. Çünkü e, iki tarafta birbirine aslında muhtaç. Türkiye Avrupa Birliği içinde bir ticaret sahası kaybetmek istemez deniliyor. Bakalım yarın ne olacak? Yarın hareketli e, dolarda e, seyirler görebiliriz. Bu bizi şaşırtmamalı. E, dolarda çok yüksekten alan arkadaşlar için diyecek bir şey yok. Yani sabır göstermek gerekiyor. Başka bir şey yapılamaz şu durumda. sekiz elli yedi gibi vaziyetten almış. Şu an yedi seksenlere yetmiş kuruş neredeyse bir düşüş sağlanmış. Bir ara bir liraya kadar gitmişti. yedi elliye geldiğinde müthiş bir düşüş parende oluştu. Biraz toparladı. Sonra tekrar paralel bir seviyeye geldi. Şu an şu dar kanal arasında geziniyor arkadaşlar. Bunu sekiz, yedi doksan ikiyi önce bir kırması gerekiyor. Sonra sekizli seviyelere doğru gitmesi gerekiyor açıkçası doların makus tarihinde. Gümüş onsuna baktığımız zaman arkadaşlar, şu an gram gümüşe bakıyoruz. Peki gram gümüşe bakalım. Gram gümüşte tabii ki o da yedi lirada yedi liralardan düştü. Ta bu işte altının düşüşüyle ve bu açıklamalar, olumsuz haberler etkisiyle e, neredeyse bu da beşli, beş buçuklu seviyelere kadar düşmüştü. Sonra bir toparlama eğilimine girdi. Ortalamaların üstünde seyrediyor gibi, ağırlıklı ortalamaların diğer e, dokuz dokuz günlük ortalamayı henüz geçemedi. yirmi günlük ortalamanın ortasında elli ve yüz günlük ortalamaların üstünde seyrediyor. Bugün stabil hareket etti. Ee, M A C D indikatörü aşağı doğru inişi gösteriyor. Bu da kendine göre olumlu haberler bekliyor. Şu üst seviyeye gidip gidip geldi. Bir süre barındı. Tekrar alt seviyeye doğru geçmeye çalışıyor. Fibo'nun alt seviyesine doğru geçmeye çalışıyor. Gümüş de kendine göre olumlu haberler bekliyor arkadaşlar. O da teşvik bekliyor. Aslına bakarsanız altınla gümüş beraber hareket etme eğiliminde çünkü. Yani bir grafiği açınca diğer grafik kayboluyor. Ee, gümüş onsunu gösteremedim şu anda. Ons altın bakalım. Ons altında arkadaşlar, ons altın tabi bin sekiz yüz elli seviyesi oldukça önemliydi. Orayı geçti. Halen de üstünde tutunuyor. Şu kanalı geçince ben dedim ki bin dokuz yüz otuz üçlere kadar bir yolculuk yapabilir. Halen de görüşüm o anlamda. Teşvik paketi çıktı. İmzalandığı gün bir atak gelecektir ve bekliyorum ben. Şu elli günlük ortalamada, elli günlük şu kırmızı ortalamada yüz günlük ortalamayı kestiği zaman o zaman atak çok daha fazla hızlanacaktır. Bunu bekliyoruz. Göstergelerde anormal bir bozukluk yok. bin sekiz yüz ellinin altına inmedikten sonra sıkıntı da yok. Ufak tefek on puanlık, yirmi puanlık oynamalar olabilir. Şu an bin sekiz yüz altmış ikilerde devam ediyor. Bir e, hareketler bekliyor. Teşvik bekliyor. Başka bir şey aslında beklediği yok. Bu teşvik paketinin bir an önce açıklanmasını bekliyor e, arkadaşlar. Ons altın. Ons altındaki yükselişler tabi gram altını da etkileyecektir kendi içerisinde. Euro bölgesinde Euro ne olduysa sanki <laughs> öyle bir vaziyette. Aslında dolar karşısındaki paritesinin değerlenmesiyle beraber değer kazanması bekleniyor. Ve değer de kazandı Euro dolara karşı. Ancak bu nedense şeye yansımıyor. Çok anormal bir paritede küçük hareketlerle hacimsiz bir şekilde mumlar açılıp açılıp kapanıyor. Ee, bu da e, yine paralel içerisinde şu paralel kanal yatay seyir içerisinde devam ettiriyor. Süper trend'e bakarsanız yükseliş eğiliminde olduğu gözüküyor. Ama bu fiyatlara yansımıyor. Ee, Stoch indikatörünün aşağı doğru döndüğünü ve bir iniş eğilimi sergilemeye çalıştığını bize gösteriyor. R S I'de orta bölümlerde kafasını aşağı doğru dikmiş gözüküyor. Bir iniş görülebilir. Yarın bir gün e, bu dolarda ve euroda Bunları gözlemleyebiliriz. Bu toplantı ve kararlar çok önem arz edecek. Avrupa Birliği'nden çıkacak olan kararlar, Amerika'nın yaptırımları uygulayıp uygulamaması bunda büyük bir önem arz edecek kıymetli arkadaşlar. Gram altın da tabii ki dolarla ve ons altınla bağlantılı olduğu için o da bir bekleyiş içerisinde şu an atak yapmayı bekliyor. E, hareketli ortalamaların üstünde yer alıyor mumlar ve üst banda geçmiş gözüküyor. Bu aslında olum, olumsuz değil, olumlu. Ta dört yüz kırklara kadar düşen e, gram altın kendini dört yüz altmışların, dört yüz altmış yedilerin üzerine atmış gözüküyor. M A C D indikatörü göreceli bir aşağı böyle düşüş e, gösterse de e, genel görünüm aslında çok da fena değil. Şuradan itibaren böyle bir çıkış içerisinde olduğu gözüküyor altının. Yine altında ons altına bakı, bakılarak e, teşvik paketini beklemekte. Kanaldan çıkarsa ki çıktığını farz ediyorum. dört yüz seksen sekizi kısa bir süre içerisinde görebiliriz diye düşünmüştüm. beş yüz iki de benim beklediğim rakam ilk etapta. Ondan sonrasını düşünüp bakacağız diye söylemiştim. Tabii ki asla yatırım tavsiyesi değil. Elinizdeki malı alın veya satın demiyorum. Ben bu şekilde bekliyorum ve bunlara da şu şekilde yaklaşmak lazım. Özellikle altına, gümüşe şu şekilde yaklaşmak lazım. Örneğin bir tarla alıyorsunuz. Belki almışsınız. Belki anneniz, babanız, amcanız veya siz almışsınızdır. Gün be gün, saat be saat asla, yani her gün o tarlanın ne kadar ettiğine artık o fiyatına bakmazsınız. Öyle değil mi? Yani bir sene sonra bakarsınız ki yüzde elli prim yapmış, yüzde yetmiş prim yapmış. yüz bin liraya aldığınız bir tarla bir sene sonra bakmışsınız ki yüz yetmiş bin yapıyor, iki yüz bin yapıyor. Bu da sizi sevindiriyor. Yani ama bu yatırımlara böyle bakmıyoruz. Bu yatırımları bir anda kazanç, bir anda kayıp e, bizi çok çok fazla etkiliyor. Bunları da böyle tarla mantığıyla almak lazım. Düşükten, göreceli düşükten alıp tamamen dibi yakalamak mümkün değil. Alıp üstünü kapatmak ve en az altı ay bir sene gözümüzü açmamak gerekiyor. Ama bu yatırımlar öyle bir şey olmuş ki artık hani saniyesinde bakıyoruz. Ufak beş on puanlık düşüşler, beş on puanlık yükselişler bizi çok etkiliyor. Kayıp yaşadığımızı düşünüyoruz. Araba aldık diyelim bir tane. Bir ikinci el araba aldık. Alıyoruz onu. E, yatırımlık olmasa bile yani bir sene sonra bakıyorsunuz ki yirmi beş bin liraya aldığınız bir arabayı otuz otuz beş bin liraya satabiliyorsunuz. Ama bunu gün be gün hiçbir şekilde hesaplamıyorsunuz.
Biraz bunlara da öyle bakmak gerekiyor ki psikolojimizi sağlam tutabilelim, psikolojinizi sağlam tutun diye düşünüyorum. Bir müddet vermeniz lazım kendinize, bir zaman vermeniz gerekiyor. Siz psikolojik traderlar değilsiniz. Onlar gün içinde al sat yapabilirler, destek direnç çekerler. beş dakikalık, beş dakikalık trade'ler bile açabilirler ki ben açıyorum, ikili opsiyon yapıyorum ve yapıyorum bunları. beş dakikalık, bir dakikalık trade'ler açıyorum. Ama siz trader değilsiniz ki bunun anlık olarak gidip de alıp satıp e, al, alma satma işlerini yapasınız. Siz paranızın değerini korumaya çalışıyorsunuz. Bunun için de biraz orta vadeli düşünmenizde fayda var. Mesela beş dakikalık gördüm, şu an aşağı doğru gözüküyor. Ama daha uzun vadeli baktığınız zaman daha değişik şeyler gözükebilir. Biz orta ve uzun vadede bunun geleceğini planlamamız gerekiyor diye düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Onun için de çok fazla lütfen sıkıntı yapmayın. Yani zarar, şu an satmazsanız zarar değil ama satarsanız zarar elinize geçmiş olur. Altın son on yılda bakmışlar, bütün diğer emtialardan ve getiri getirecek araçlardan hepsinden üste çıkmış. Hepsinden bir yıl boyunca baktığınız zaman en çok prim yapan şey altın olmuş. E bir sene biraz bekleyeceğiz. Zamana karşı sabır göstereceğiz. Hiçbir şey durduğu yerde durmaz. Yani bunlar mutlaka indiği gibi de çıkar ve belli bir seviyeye gelir. Gelecektir yani, çaresi yok. Bu şekilde bu mantıkla yaklaşmak lazım. Tabii ki asla yatırım tavsiyesi değil. Kısaca özetleye, özetleyecek olursak gümüş ve altın teşvik paketlerini bekliyor. Ve dünya üzerindeki özellikle bu küresel salgınla ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor. E, hareketleri takip ediyor. Bu Fransa'daki biliyorsunuz karışıklıklar var. Bunun diğer ülkelere yayılıp yayılmayacağına bakıyor. Riskleri kontrol ediyor diyebilirim. Dolar tabii ki faizin artık e, aracı faiz oldu. Faizin gölgesi altında, faiz sopasının e, gölgesi altında duruyor. Yani faiz kartı olmasa dolar şu an biliyorsunuz sekiz ellideydi. dokuz, dokuz buçuk ona doğru gidiyordu. Yani onu o şekilde düşünmek lazım. Ama faiz artırımı da nereye kadar olur? Onu da bilemiyoruz. Mesela önümüzdeki toplantıda yabancı bankalar yüz ile yüz elli baz, yüz, yüz elli baz puan arası yine bir faiz artımı bekliyorlar. Yurt dışındakiler zaten habire bir şey bekliyorlar. Ki paralarını getirsinler, faizden para kazansınlar diye. Dünyada sağlık tabii önemli ama bir de geçerli şey var, para. Yani en küçük şahıstan en büyük kurumlara, bankalara, holdinglere kadar hepsi parayla çalışıyor, parayla dönüyor. Bu söylemlere bu şekilde yaklaşmakta fayda var. Yarınki Perşembe günkü ve Cuma günkü Avrupa Birliği toplantılarında yani sanki piyasaya ve öyle gösteriyorlar. Yani hani bir yaptırım kararı aldık zaten, biz bunu alacağız deyip diş gösteriyorlar ama yarın çok e, uzman bunun bu böyle olmayacağını, sadece uyarıyla geçiştirileceğini, e, sadece dişlerini göstereceklerini, gergin bir toplantı olabileceğini, Yunanistan'ın, Fransa'nın gazının alındığını şu an E, ve Türkiye'ye onların da muhtaç olduğunu, e, karşılıklı ilişkileri bozmak istemediklerini, uyarı mahiyetinde mesajlar yayınlayacaklarını ve bir yaptırım kararı alınmayacağını söylüyor. Bu yaptırım kararı alınmasa dolarda arkadaşlar bir düşüş görebiliriz. Bakın demedi demeyin ama nereye kadar düşer, ne kadar düşer onu tam bilemeyiz. yedi elli destek seviyesidir. Kimi insanlar yedi elli, yedi ellinin de altında yedi yirmiyi bile görebileceklerini söylüyor. Çünkü yedi yirmili seviyeler de var ama yedi elli de güçlü bir destek konumunda, yedi elliyi e, geçmemesi e, gerekiyor normalde. Güçlü bir destek yaptı çünkü orayı kendine, şurayı, burayı geçmemesi gerekiyor. Bu hacimlerin çok düştüğünü görebiliyorsunuz. Bu anormallik sizin de dikkatinizi elbette çekiyor ki çeksin. Neden bu kadar hacimler düştü? Alış satış çünkü yapılmıyor. Şu an herkes bekliyor. Bir şeyler bekliyor. Yani TUS bekliyor derler ya e, şeyde halk arasında TUS bekliyor. Diğerlerine bakın ne kadar hacimler büyük küçük büyük küçük ama yine de belli bir seviyede hacimler oluştuğunu, para girip çıktığını ama şu an bu para girmiyor, çıkmıyor, alınmıyor, satılmıyor. Bir şey bekliyor. Bu hacimler, bu, bu boylar büyüdüğü zaman buradaki hareketlerin de büyüdüğünü göreceğiz. Ben buraları da gözlemliyorum çünkü. Evet arkadaşlar, bugünkü düşüncelerim de, bugünkü kendime göre öngörülerim de bunlardır. Videoyu bitirmezden evvel tekrar uyarıyorum. Bu videodaki anlatılanlar bir al sat ve yatırım tavsiyesi değildir. Halka halkça dertleşmeye çalışıyorum. Aklınızda olan şeyleri e, düşünüp e, empati kurup onları bahsetmeye çalışıyorum. Umarım her şey herkes için iyi olur. Kanalımıza destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız daha da çok sevinirim. Hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.